Sayın değerli sağlıkta çalışan bütün hekimlere, sayın değerli sağlıkta çalışan bütün doktorlara, sağlıkta çalışan diş doktorlarına ve 112 acilde çalışan bütün sağlıkçılara buradan güzel bir türkü hediye etmek istiyorum ve bayramın 14 Mart Tıp Bayramınızı buradan kutluyorum. Suda balık oynuyor, suda balık oynuyor. Canım sana kaynıyor, canım sana kaynıyor. Düştü merhamet size, düştü merhamet size. Hiç halimden bilmiyor, hiç halimden bilmiyor. Leyli leyli köylü kızı, sen ağlar ki ben kırmızı. Yine doğdu tan yıldızı, doğmaz olsun tan yıldızı. Leyli leyli köylü kızı, sen ağlar ki ben kırmızı. Yine doğdu tan yıldızı, doğmaz olsun tan yıldızı. Suda balık yan gider, suda balık yan gider. Açma yaram kan gider, açma yaram kan gider. Açma güzel sineni, açma güzel sineni. Cahilim aklım gider, cahilim aklım gider. Leyli leyli köylü kızı, sen ağlar ki ben kırmızı. Yine doğdu tan yıldızı, doğmaz olsun tan yıldızı. Leyli leyli köylü kızı, sen ağlar ki ben kırmızı. Doğmaz olsun tan yıldızı. Sağlıkta çalışan bütün hekimlere, sağlıkta çalışan bütün doktorlara, sağlıkta çalışan dişçi doktorlarımıza ve 112'de çalışan Değerli doktorlarımıza ve diğer bölümlerde çalışan hekimlere buradan 14 Mart Tıp Bayramı'nı buradan kutluyorum. Bu türkümü de bütün doktorlara, bütün çalışanlara ve bütün 112 acilde çalışan sağlık çalışanlarına, doğum doktorlarına, acil yardımda çalışan bütün hekimlere, hemşirelerimizden, hemşiresinden tut bütün sağlık çalışanlara buradan 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutluyorum. Bu türkümü bütün, bütün hekimlere armağan olsun. Türk Halk Müziği ünlü ses sanatçısı Halil İbrahim Aran. Sözlerime Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüyle bitirmek istiyorum. Beni Türk hekimlerine emanet edin.